Elektrik olmayınca hayat durdu. Pilli radyolarla dünyadan haber almaya çalıştılar. Şu anda etkilenmedik ama bizi de etkileyebilir dedi Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar. Enerji Bakanı Bayraktar Avrupa'da kesintilerle ilgili şu anda etkilenmedik ama bizi etkileyecek boyutta bir sıkıntı. Çünkü biz de Avrupa'nın sistemine bağlıyız dedi. Siz enerjide bağımsızlık ilan etmezseniz, enerjide tam bağımsızlık olmazsa Avrupa sistemine dahilsek bu bizi de etkileyebilir. Hani Türkiye kendi enerjisini üretsin dedikleri zaman niye ağaç kesiyorsunuz? Niye madenleri çıkarıyorsunuz? Niye hidroelektrik santrali yapıyorsunuz? Neden nükleer santral yapıyorsunuz? Neden termik santraller yapıyorsunuz diye çevreci adı altında birileri sokaklarda geziyor da Türkiye'nin gelişmesini ve kendi enerjisini üretmesini engelliyorlar ya, işte size cevabı. Türkiye tam bağımsızlıkla enerjisini üretmek zorunda. Enerji sorunu bir BK meselesi. Yani burada baktığımız zaman da gerçekten Enerji Bakanı Bayraktar Avrupa sistemine bağlıyız diyor. Bu bizi de etkileyebilir diyor. Yani burada Avrupa ne yapmış? Zamanda yolculuğa geçmiş. Pilli radyolar dinlemeye başlamış. Ondan sonra elektrik yok, hiçbir şey yapamıyorlar, ulaşım yok. Metrolarda, havaalanlarında, her yerde ondan sonra sıkıntı oldukça büyük. Millet marketlere hücum etmiş vaziyette.